İçim nereye rahat? Ben elimi bile süremiyorum suya. Elimi ben suya süremiyorum korkuma. Banyo ben yapamıyorum. Hazır su geliyor, hazır suyla banyo yapıyorum. Ne kadar olur hazır suyla banyo? Ben yapamıyorum. Ben içim rahat değil. Kimse bunu kim yaptıysa bunların bulunmasını istiyorum ben. Herkes taşındı, çarşıya gitti herkes. Kimse yok ki yavrum. Hiç kimse yok ki. Burada kim, kim ne yapacağım? Pis suyu mu içip duracağız? Ne yapacağız? Ben de yani taşınan biz de taşınan. Ne bileyim bilmiyorum ablası. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Ne, nereye gideceğiz, ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ev alsan paran yok. Ev kiralasan şu kadar para. Bir şey alsan alınmıyor. Ne yapacağız ben de bilmiyorum yavrum.
otuz kırk sene oldu ben buraya geleli, ben böyle bir şey görmedim. Yani ne olacak yani bu mahallenin hali? Yukarı yuva, aşağı yuva, ondan sonra ura olmaya da sadece bura neden oluyor. Bunun var bir nedeni yani, bir şey yaptılar. Millet hepsi ondan sonra kiraya gidiyor. Şey diye ama kiraya gidecek var, gidemeyecek var. E ben şimdi kiraya gitsem ondan sonra nereden vereceğim? Aylığım olmayla. Aldığım zaten üç kuruş benim. Bu karşıdaki komşu gitti, yukarıdan gidecek. Kiracı vardı, o gitti. Milletin çoluğu çocuğu Ankara'larda bir ay aynı, benim torunum ne oldu, gelinim ne oldu? Su gelmeye sade. Bir, aşağı yukarı bir haftadan beri su yok. Bir haftada yok su, burada olmaya. Çocuk şeye gittik, çaya gittik, kız var benim orada, Çaypınar'da. Oradan doldurduk geldik suları. Ama bu taşıma suyla da ne zamana kadar yani idare edeceğiz?
Bir haber yapalım.
Yavrum bu mahalle yani bir çözüm şey desinler yani. Bak herif evladımı göreceğim diye Ankara'dan geldi, gerisi geri giderken göreceğim diye iki tane can birden gidecekti. Motorun altında kaldılar da gelinci bez ak yüzünü yukarı her tarafı kuru yatıyor. Bakanı yok yani. Hepimiz yani hepimiz can taşıyoruz. Yani temsili buna bakarak benim gelin öyleydi, torun öyleydi, o çocuklar öyleydi, onların şeysinden gidecekti.
Millet yani evini satıp da çarşıya gitmeye karar verdi bu sefer. Hiç mahallede sanki bir cenaze çıkmış gibi. Hiç ses yok mahallede. E bak çocuk sabahleyin işten geldi. Banyo yapmadan yattı çocuk.